Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalindeyiz ve Teknofest'te roket yarışlarının ikinci gününde, atışların birinci günündeyiz ve 10 atışı geride bıraktık. Şimdi iki tane orta irtifa atışları size sunacağız canlı yayında ama yanımda Novart ekibinden iki tane yetkilimiz var. Mühendis diyeceğim kendilerine ama bir tanımak istiyorum.
Merhaba, ben Ömer Uçar, uzay mühendisiyim. 6 yıldır burada atış değerlendirme hakemliğini ve uçmuş roketlerin uçuş sonrası değerlendirmelerini gerçekleştiriyorum.
Konulara değinmek istiyorum çünkü atışları görüyoruz ama neye göre değerlendirmemiz gerekiyor? Paraşütler neye göre açıyor? Ekipler kaç metreye çıkacak? Neden o metrelere çıkması gerekiyor? Bilgi almak istiyorum. Sizi de tanımak istiyorum hemen.
Hasan Hüseyin Gürbüz ben. Ben de Novart'ta elektronik mühendisi olarak çalışıyorum. Genel olarak yaptığım iş bu yarışmayla ilgili elektronik sistem ihtiyaçları, bunların dokümantasyonu gibi teknik hizmetleri sağlıyorum.
Siz de ekipler gibi bir yıl öncesinden hazırlık yapıyor musunuz bu yarışlara yoksa hani şartnamelerdeki sizin rolünüz nedir? Bunlara da değinmek istiyorum ben.
Tabii ki şimdi bizim yaptığımız sistemleri ekipler genelde kullanıyor oluyor ve bunlar üzerine çalışma yapmaları gerekiyor. Bu çalışmaları yapabilmeleri için ellerinde doküman ve çalışan ürün olması gerekiyor çoğu zaman. Biz onlardan daha önce başlıyoruz çalışmaya ki onlar işlerini yapabilsin.
Evet, şimdi gelelim yarışlara ve roketlere. Orta irtifa dedik. Şimdi lise kategorisiyle orta irtifa arasındaki fark ne? Bir de bu yıl 6. yılımızı gerçekleştiriyoruz. Yarışlarda bir farklılık var mı? Bunlara değinmek istiyorum.
Öncelikle yarışlarda farklılık var. Artık en yükseğe çıkanın kazanmasını önünü açan bir puanlama sistemi getirdik. Herkes eşit motorlar kullanıyor. Lise kategorisi kendi motorunu, orta irtifa kendi motorunu, yüksek irtifa kendi motorunu. Ama önceden tam bir noktaya gelmelerini istiyorduk. Lise kategorisi 5000 fite, orta irtifa 10.000 fite. Ne kadar yakın olurlarsa o kadar yüksek puan alıyorlardı. Ama buraya çıkmak da önemli değil. Roketi geri kullanılabilir şekilde geri getirmeleri lazım. Bu ne demek? Roketi muayene ettik, yakıtını koyduk. 10 dakika sonra, 1 saat sonra tekrar atabiliyor muyuz? Bu sistemler ne kadar başarılı kurtarıldı. Burada da bunları paraşütlerle ve yaptıkları elektronik sistemlerle gerçekleştiriyorlar. Bu sene artık takımlar bu hedefleri başardığı için onları daha da zorlayacak bir hedefe gitmek istedik.
Burada da herkes aynı motoru kullanıyor ama en yükseğe çıkan takım ve kendi belirlediği hedef irtifasına yaklaşan takım daha yüksek puan alıyor. Burada iki kat sayımız var. Bunları çarpıyoruz. Yani sadece yükseğe çıkmaya çalışmak değil, çıkacağı yeri en iyi bilen de takım. Hem güzel bir tasarım yapmaları, hem bunu uygulamaları, hem de hesapları yapmaları. Yani bu yarışmayı tam bir mühendislik yarışmasına çeviriyoruz. Ekipler neyi neden yapıyorlar? Yaptıkları işi nasıl daha iyi yapabilirler? Her alanda kendilerini zorlamaları gerekiyor. Aslında çok küçük bir değişiklikle bütün sistemleri daha ileri, daha gelişmiş hale getirecek bir adım attık. Bundan sonra da ekipleri bununla zorluyor olacağız. Bundan yani bu dünyada olmayan bir yenilik oldu. Hep hedef tutturma vardı. Biz burada zaten artık yıllardır tutturuyoruz yarışmacılarımızla. Artık daha da ileri götürüp bu şekilde ileri zorluklar ekledik.
Birazdan yarışlar başlayacak, atışlar başlayacak. O atışlarda an an sizlerden o masadaki verilere göre değerlendirmenizi istesem mümkün mü? Zamanınız var mı?
Tabii benim de tabii izliyor olmam gerekiyor yere inene kadar. Ama sözel olarak size orada yardımcı olabiliriz.
Şöyle olarak. Evet. Son 2 dakika uyarısı geldi. Evet, iki atışçının son 2 dakika uyarısı geldi. Ben hemen Hasan Bey'e dönmek istiyorum. Novart diyoruz. Şimdi ekipler canlı yayında bizi izleyenler için bir parantez açmak istiyorum. Roketsan ve T3 Vakfı yürütücülüğünde gerçekleşiyor. Ama siz de roket yarışlarında yer alıyorsunuz. Aldığım bilgilere göre siz de ilk sene yarışan ekipler arasındaymışsınız. Bu konuda bir toparlayabilirsek, bir anlatabilirsek.
Ufak bir aslında şey var. Biz ilk sene yarışmadık. Biz öğrenciyken bu yarışmanın yapılmasını teklif ettik T3 Vakfı'na. O zaman böyle biz orada çalışıyorduk. Yeni yarışmalar yapılacaktı. Biz de yurt dışına yarışmalara katılan tecrübeli bir ekiptik. Nasıl yarışmalar yazabiliriz diye beraber oturduk. Vakıf çok küçüktü zaten. Sonra dedik ki roket yarışması neden yapılmıyor? Roketsan bu işi destekledi. Biz de öğrenciyken gelip burada destek olma şansını yakaladık. Yeni arkadaşların bu işe katılmasının şansını yakaladık. Sonrasında biz de bir şirketleşme yoluna girince burada Roketsan'a burada danışmanlık ve teknik destek vermeye başladık. Sonrasında 350 sayfalık bir roketçi kitabının yazılmasına kadar birçok konuda buradaki teknik altyapılar dahil hizmet verme bir de yarışmacı arkadaşlarla birlikte olma şansımız oldu.
Evet, şimdi atışlara geçiyoruz. Daha konuşacağız. Bu yayının sonunda da konuşacağız. Çünkü çok merak ediyorum konuları. Hasan Bey, sizi de alacağım buraya. İlk takımımız burada. Evet, merhabalar. Ben takım hakkında hemen bilgi alabilir miyim? Şöyle atış alıyor. Yok, hangi takım? Hangi takımdı şöyle?
ALFARABİUS Roket Takımı Gaziantep Üniversitesi'nden katılıyoruz. Şu an atış yapacağız. Çok mutluyuz. Sizi de ortak ediyoruz bu sevincimizi.
Şu an bize canlı yayında aktaracağız. Evet, ekipler görüyorsunuz antenleriyle. Bu antenler roketle buradaki masa arasındaki haberleşmeyi sağlıyor. O yüzden onların önü açık olması gerekiyor. Rampalar karşıda. Evet, şu an orta irtifada iki atışı arda arda izleyeceğiz. Ve şu an Gaziantep Üniversitesi burada orta irtifada. Ömer Bey, hemen yanıma alacağım sizi. Şöyle Orta irtifa diyoruz. Ne bekleyeceğiz? Masadaki şu an ekranda ne görüyoruz? Bu ekrandaki veriler bize ne anlatıyor?
Roketin ortalama olarak 3000 metre civarına çıkmasını bekliyoruz bu kategoride. Ve roketin çıktığı tepe noktasında bir paraşüt açıp aynı zamanda uyduyu bırakıp sonrasında bir paraşüt daha açmasını bekliyoruz.
Evet, iki paraşüt. 3, 2, 1, Bismillah ateşledik ve Gaziantep Üniversitesi'nin orta irtifa roketi şu an Ömer Bey'e ben de eşlik edeceğim. Birlikte göreceğiz. Evet, ne oluyor Ömer Bey şu an?
Roket yükselmeye devam ediyor.
Evet, kaç bin fite çıkması gerekiyor?
Ortalama olarak 10.000 fit ama ne kadar yükseğe çıkarlarsa onlar için iyi.
Çünkü bu sene şartnamede bir değişiklik oldu. Ne kadar yükseğe çıkarsa o kadar fazla puan alacaklar. Roket açtı mı? Paraşüt.
Evet, birinci paraşütü açıldı.
Evet, faydalı yük paraşütü açıldı. Burada iki paraşüt açılması gerekiyor orta irtifada. İlki faydalı yük için açılacak. İkincisi de roketin sağlıklı bir şekilde, sağlam bir şekilde.
Turuncu bir paraşüt görüyoruz şu anda.
Evet, turuncu bir paraşüt ekranlarda siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama turuncu bir paraşüt, o faydalı yük paraşütü. İkinci paraşütümüzde roketin sağlam bir şekilde yere inmesi gerekiyor ki yarınki yayınlarda da göreceksiniz kurtarma operasyonlarında o roketin sağlam olmasının ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi roketi görebiliyor muyuz? Görev tamamlanıyor mu? Masaya doğru alacağım sizi.
Evet.
Masadaki verileri değerlendirmenizi isteyeceğim. Kameraman arkadaşımdan da bu verileri göstermesini isteyeceğim.
Canlı olarak haberleşebiliyor musunuz şu anda?
Evet, şu an haberleşebiliyoruz.
Şu anda roketin konumunu alabiliyor arkadaşlarımız. Çıktıkları irtifayı görebiliyorlar. Ve onun dışında diğer verileri de çekebiliyorlar. Aynı zamanda bu verileri bizim hakem istasyonumuza canlı olarak iletiyorlar. Aldıkları verileri biz de kaydediyoruz bir yandan.
Ya bu veriler puanlamalarında önemli mi?
Burada şey önemli. Kendi belirledikleri konumdan roketi gidip kurtarmaları önemli. Sadece öyle aramamaları lazım. Konumunu bilip getirmeleri lazım.
Evet, şu an ikinci paraşütün açıldığını da görüyoruz. İkinci paraşüt de açıldı. Evet, takımın mutluluğunu görüyorsunuz. Evet, Gaziantep Üniversitesi ekip burada mutlu bir şekilde ALFARABİUS.
ALFARABİUS, evet.
Evet, isim neydi?
İbrahim.
İbrahim, çok heyecanlıydın. Hatta yanına geldik, şu an atış yapıyoruz dedik. Hemen takım kaptanlarını da alacağım yanıma. İki paraşüt açıldı deniyor. Veriler geliyor. Derece gelecek mi?
İnşallah diyelim. Şu an yani kurtarmayı başarılı bir şekilde tamamladık. Verilerimizi aldık. Hakem istasyonuna da iletiyoruz şu an. Yani roketimizi başarılı bir şekilde bulacağız. Artık nasip diyeyim, ne diyeyim. <laughs>
Nasip diyoruz. Evet, canlı yayındayız. Devam ediyoruz. Ben hemen arkadaşımın yanına da gideceğim. Takım kaptanı. Seni bir tanıyalım.
Adım Sadullah Aydın, Gaziantep Üniversitesi Uçak Uzay Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Ayrıca takım kaptanı ve takım kurucusuyum.
Şu an <laughs> heyecandan bir şey diyemiyorum aslında.
O heyecanın belli oluyor.
Kalbim küt küt ediyor.
Peki canlı yayındasın. Selam yollamak, mutluluğunu paylaşmak istediğin birileri var mı?
Buradan öncelikle anneme ve babama bize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra Gaziantep Belediyesi ve okulumuza bu konuda bize destek olduğu için de çok teşekkür ederim.
Şu an canlı yayında da paraşütünü süzüle süzüle iniyor. Burada da görüyoruz. Evet, turuncu paraşütle. Evet, değerli Novars ekibiyle Roketsan'la birlikteyiz ve şu an ikinci atış orta irtifadayız. Hemen takımı tanıyacağız. Değerli danışman hocamız burada. Sizi tanıyalım efendim, takımı bir tanıyalım.
Merhabalar. Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden Orta İrtifa yarışmasına katılıyoruz. Kepler takımının danışman hocasıyım ben. Arkadaşlar şu an heyecan içindeler. Fırlatmamızı yapacağız. İnşallah arzu ettiğimiz sonucu alacağız. Ben de çok heyecanlıyım.
60 saniye orası da geldi. Antenlerimiz orada. Şöyle biz geriden sizi de alacağım hocam. Yanıma alacağım sizi de. Şöyle bu alanda durmak isteyeceğim. Kameraman arkadaşımla da yer değişmek istiyorum ben. Karşıdan çekmesini isteyeceğim bizi. Evet. Şöyle hocam neler bekliyor bizi? Şöyle
<laughs> Valla ne diyeceğimi de çok bilemiyorum. Yani arzu ediyoruz ki fırlatmamızı yapalım, verilerimizi alalım ama şu an bir takım teknik sorunlar da yaşıyoruz ama burası çok farklı bir şey. Yani bunun öncesi çok farklı, sonrası çok farklı. Yani heyecandan ne diyeceğimi de bilemiyorum ama diğer arkadaşlarımızla başarılı olmaları bizi mutlu ediyor. Ama umarım biz de başarılı oluruz. Şu an roketimiz fırlatılacak.
birazdan 10 saniye uyarısı gelecek. Ondan geriye doğru birlikte sayacağız.
Valla şimdi ben zaten bütün gün bu heyecan.
9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillah ateşliyoruz. Rampadan şu an çıktı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Evet, Kepler Roket takımı gayet çok güzel çıkıyor.
Çok iyi, çok iyi. Müthiş, müthiş.
Bu arada diğer ekibin tam paraşütün yanındandır.
Çok iyi arkadaşlar, çok iyi.
Evet, paraşütün yanından çıktı. Evet, paraşütü açtık mı?
Evet, roket paraşütünü tepe noktasına varmadan açtı.
Evet.
Bütün parçalar iplerine bağlı. İnecekler şu anda. Görevi tam olarak yapamadık ama kurtaracak arkadaşlar. Ne olduğunu inceleyebilecekler diye düşünüyoruz.
Evet, başarılı bir atış gerçekleşti.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Kepler takımına da başarılar diliyoruz.
Sağ olun, <laughs> eksik olmayın. Ben bu etkinliği düzenleyen Roketsan'a teşekkür ediyorum. Burada destek veren bütün herkese teşekkür ediyorum. Heyecandan ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Evet, biz de size teşekkür ediyorum. Ben kameraman arkadaşımın bu alanı bir göstermesini isteyeceğim. Bakın diğer takımlarda her atışı takip ediyorlar ve her atış başarılı olduğunu onlar da mutlu oluyorlar ve alkışlıyorlar. Çünkü burada başarılı olan her atış, buradaki elde edilen her başarı güzel ülkem için elde edilmiş oluyor. Takımlar bireysel yarışıyor ama burada kazanan güzel ülkem Türkiye'm oluyor. Evet, iki orta irtifa evet, atışı gerçekleştirdi. Şu an canlı yayında görüyorsunuz paraşütler açıldı. Roketler faydalı yükleriyle birlikte sağlam bir şekilde inişlerini gerçekleştiriyor. Ve ben Aksaray'da Hisar Atış Alanı'ndayız. Roket yarışlarının ikinci gününde, atışların birinci günündeyiz ve 12 atışı gerçekleştirdik bugün. Öğleden sonra da montaj alanına ineceğiz. Yarın atış yapmaya hak kazanmak isteyen 10 takımımız aşağıda mücadele ediyor. Onlara da söz vereceğiz. Atış hak kazananlara da sizlere canlı yayında aktarmaya devam edeceğim. Ben Ramazan Bozkurt, Hisar Atış Alanı'ndayız. Konya'dayız, Aksaray'dayız, Tuz Gölü'nde sizlerle birlikteyiz. Hava sıcak olabilir, şartlar zorlu olabilir ama buradaki gençlerin yapamayacağı yok diyoruz. O yüzden Türkiye gençlerine inanırsan o gençlerin yapamayacağı yoktur. Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest'te ben Ramazan Bozkurt. Bugünlük bu saate kadar aktaracaklarım bu kadar. Öğleden sonra montaj alanında sizlerle olmaya devam edeceğim.